Amiral gemisi TCG Anadolu ve yeni MİLGEM fırkateynlerimiz Türkiye yüzyılına armağan olsun.
Sayın Cumhurbaşkanım, müsaadelerinizle TCG Anadolu'ya dair şu bilgileri de sizlerle paylaşmak isteriz. Çok maksatlı amfibi gemi TCG Anadolu, Sedef Tersanesi Tuzla'da inşa edilmiş ve ilk saç kesimi 30 Nisan 2016 tarihinde yapılmıştır. 5 Şubat 2018 tarihinde kızağa konulan ve 4 Mayıs 2019 tarihinde denize indirilen TCG Anadolu, 230 metre boy ve 32 metre genişliğe sahiptir. TCG Anadolu 27 bin ton deplasmanıyla donanmamızın en büyük savaş gemisidir. TCG Anadolu genel olarak 11 güverteye, 6 spotlu uçuş platformuna, hangar, hafif ve ağır araç güvertelerine, 4 mekanize çıkarma gemisi konuşlanabilecek havuz güvertesine, 30 yataklı hastaneye ve çeşitli silah sensörlerle komuta kontrol sistemlerine sahiptir. TCG Anadolu, amfibi harekat ve hava harekatı başta olmak üzere insani yardım ve komuta kontrol gemisi görevlerinde etkin ve caydırıcı olarak görev icra edebilecektir. Sayın Cumhurbaşkanım, zannediyoruz şu görüntünün de vurgulanması lazım. TCG Anadolu gemimiz Türk donanmamızın büyük gururu. Bugün bu gururu yaşıyoruz. Bugün yıldızımız TCG Anadolu ama üzerinde de diğer gurur vesilelerimiz Kızıl Elma, TB3 SİHA ve efendim Atak helikopterimiz de var. Bu gurur büyük bir alkışı hak eder diye düşünüyoruz. Ve efendim şimdi de konuşmalarını yapmak üzere Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleri arz olunur.
Buyurun. Türk Silahlı Kuvvetlerimizin kıymetli mensupları, savunma sanayimizin değerli temsilcileri, değerli misafirler, sizlere en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Ramazan-ı Şerifinizi tebrik ediyorum. Bu mübarek günde ülkemiz, ordumuz, sanayimiz için önemli bir projenin teslim töreni vesilesiyle bir aradayız. İnşasına 30 Nisan 2016 tarihinde başlanan TCG Anadolu gemimizin ilk törenini yine burada icra etmiştik.
Aradan geçen 7 yılın sonunda bugün TCG Anadolu gemimizi yine burada hizmete alıyoruz. Mutluyuz, gururluyuz ve Rabbim bu gururumuzu daim kılsın. Ülkemizin en büyük askeri gemisi olan TCG Anadolu gemimizin kahraman ordumuza hayırlı olmasını diliyorum. Tabii bu bizim için yeterli değil. İnşallah şimdi ikinci etabımız bu uçak gemimizin tamını inşallah inşa etmek. Onun da görüşmelerini birçok ülkeyle yaptık, yapıyoruz ve bunu da başaracağız. Bu gemiyi Türkiye yüzyılında bölgesinde lider ve dünyada söz sahibi ülke konumumuzu perçinleyecek bir sembol olarak görüyoruz. Sadece bununla kalmıyor. Mavi vatana kazandıracağımız MİLGEM İstif sınıfı 3 yeni fırkateynimizin saç kesimini de bugün gerçekleştiriyoruz. TCG Anadolu'nun inşasında emeği geçen ve fırkateynlerimizin inşasında görev alacak herkese teşekkür ediyorum. Hizmete aldığımız TCG Anadolu en büyük ve en ağır helikopterler ile insansız hava araçlarının iniş kalkış yapabileceği kendi alanında dünyanın ilk savaş gemisidir. Bir başka ifadeyle TCG Anadolu dünyanın ilk SİHA gemisidir. Bu gemimize Bayraktar TB3 SİHA, Kızıl Elma insansız savaş uçağı ve Hürjet hafif taarruz uçağımız iniş kalkış yapabilecek. Ayrıca taşıdığı tanklar ve zırhlı amfibi hücum araçları sayesinde bu gemimiz gerektiğinde dünyanın her köşesinde askeri ve insani operasyon yürütebilmemize imkan sağlayacak özelliklere sahip. Yerlilik oranı yaklaşık %70 gibi oldukça yüksek bir seviyede gerçekleşen bu projede 131 alt yüklenici görev aldı. TCG Anadolu sayesinde tabur büyüklüğünde bir kuvveti ana üs desteği ihtiyacı olmaksızın Ege, Akdeniz ve Karadeniz'deki kriz bölgelerine kolayca intikal ettirebileceğiz.
Gemide yer alan silah sistemleri, savaş yönetim sistemi, elektronik harp sistemleri, kızılötesi arama ve takip sistemi, elektrooptik arama sistemi, lazer ikaz sistemi, torpido savunma sistemi, radarlar yerli ve milli sanayimiz tarafından geliştirildi. Askeri amaçlar yanında gerektiğinde doğal afet yardım görevleri ve insani operasyonlar çerçevesinde de kullanabileceğimiz bu gemide tam teşekküllü hastane ve ameliyathane yer alıyor. Bütün bu özellikleriyle TCG Anadolu sayesinde dünyada ilklerden olan oyun değiştiren teknolojilere, sistemlere ve çözümlere öncülük eden bir ülke haline geleceğiz. Bu tür projelerde edindiğimiz tecrübeler bize yerli ve milliliği daha fazla olan, daha gelişmiş teknolojileri ülkemize kazandırma imkanı sağlıyor. Amfibi hücum gemimizin hizmete alınışıyla beraber milli uçak gemimizi üretme yolunda büyük bir adım atmış bulunuyoruz. İnanıyorum ki gemi inşa sanayimiz milli uçak gemimizi de layıkıyla yaptı ve yapacaktır. Bugün aynı zamanda Milgem İstif sınıfı fırkateynlerin 6, 7 ve 8. gemilerinin saç kesimlerini de yaparak inşalarına başlıyoruz. Yaklaşık 36 ay gibi bir sürede eş zamanlı olarak 3 geminin özel tersanede inşa edilerek deniz kuvvetlerimize tesliminin hedeflenmesi dünyada örneği olmayan bir projedir. Fırkateynlerimizin üzerlerine yerleştirilecek olan silah ve sensör sistemlerinin tümü yerli ve milli imkanlarla geliştirilmiştir. Bu gurur tablosunu bize yaşatan herkese teşekkür ediyorum. Değerli dostlar, Türk Savunma Sanayi, vakıf ve özel şirketleri, KOBİ'leri, araştırma kuruluşları, gemisi, zırhlı aracıyla, hava savunma sistemi, füze ve mühimmatıyla, elektronik harp ve radar sistemleriyle, lazer ve elektromanyetik silahlarıyla hiçbir boşluk bırakmadan her alanda ülkemizi dünyada hak ettiği yere çıkartana kadar durmayacak, duraksamayacağız. Geldiğimiz seviye elbette önemlidir. Ama hala ülkemize karşı sergilenen gizli açık ambargoları aşmak için yapmamız gereken pek çok iş vardır.
Değerli misafirler, Mavi Vatan'ın güvenliği içinde bulunduğumuz şu kritik süreçte çok daha önem kazanmıştır. Ülkemizin daha güçlü ve caydırıcı bir donanmaya sahip olması için yürüttüğümüz çalışmaların gerisinde işte bu ihtiyaç vardır. Biz bunları da başaracak mıyız? Hiç endişeniz olmasın, başaracağız. Ve çeşitlendirerek başaracağız. Çünkü artık geneli itibariyle toplu bir savunma sistemi veya taarruz yok. Çeşitlendirerek bunları bizim başarmamız gerekiyor. Bugüne kadar MİLGEM'lerimiz, amfibi tank çıkarma gemilerimiz, istihbarat gemimiz, denizaltı kurtarma gemilerimiz, Tuzla sınıfı karakol gemilerimiz, sahil güvenlik botlarımız, süratli devriye ve SAT botlarımız gibi pek çok ürünü ordumuza kazandırdık. İnsansız hava araçlarında edindiğimiz tecrübeyi insansız deniz araçlarında da başarıyla uygulayarak hamdolsun bu alanda dünyanın önde gelen ülkeleri arasına girdik. En ileri teknolojik seviyede geliştirdiğimiz SİDA'larımız tıpkı SİHA'larımız gibi dünyada gıptayla takip edilmeye başlandı. Gemilerimizi sadece üretmekle kalmıyor, oralarda kullanacağımız silah sistemlerinden radarlara, bilgi sistemlerinden elektronik harbe kadar birçok teknolojiyi de artık kendimiz geliştiriyoruz. Türkiye'nin kendi gemisini tasarlayan, geliştiren, inşa ve idame eden 10 ülkeden biri olması kuru bir slogan değil, gurur duyulacak bir başarıdır. Bu başarı Milli Savunma Bakanlığımızın, İçişleri Bakanlığımızın, Savunma Sanayi Başkanlığımızın, askeri ve sivil tersanelerimizin, yüzlerce alt yüklenici ve KOBİ'nin, üniversitelerimizin, araştırma merkezlerinin örnek işbirliğiyle elde edilmiştir. Tamamladığımız ve sonucunu gördüğümüz her projeyle azmimiz ve heyecanımız daha da artıyor. Biliyorsunuz 2023 yılını savunma sanayinde birçok proje için milat olarak belirlemiştik. Bugün burada olduğu gibi 2023 takvimli dev projelerimizi bir bir hayata geçirmeye başladık.
Ülkemizin ikinci büyük gemisi olacak denizde ikmal muharebe destek gemimiz Derya, Piri Reis denizaltımız, İstif sınıfı ilk fırkateynimiz İstanbul yine bu yıl içinde inşallah hizmete girecek. Milli muharip uçağımız başta olmak üzere hava gücümüzü zirveye çıkartacak projelerde, hava savunma sistemlerinde takvimin önünde gidiyoruz. Önümüzdeki aylarda bu alanda milletimize daha pek çok müjdemiz olacak. Güçlenen ve büyüyen Türkiye'nin güvenliğinin artık kendi sınırlarının ötesinde başladığı gerçeğini herkes görmeli ve kabul etmelidir. Bu anlayışla ülkemizin menfaatlerini uluslararası alanlarda korumak ve geliştirmek için bu tür projelerin sayılarını artırarak sürdüreceğiz. Türkiye yüzyılının inşasını savunma sanayimizin önümüze açtığı güvenli yoldan ilerleyerek gerçekleştireceğiz. Hizmete aldığımız ve saç kesimini yaptığımız gemilerimizin ülkemize, ordumuza, Deniz Kuvvetleri Komutanlığımıza hayırlı olmasını diliyorum. Gemilerimizin inşasında ve donatımında emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bu vesileyle şu anda milletime buradan ayrıca bir haberi de duyurmak istiyorum. Tabii TCG Anadolu'yu buradan Sirkeci'ye çekeceğiz. Ve Sirkeci'de TCG Anadolu gemimizi halkımıza açacağız. İstiyoruz ki halkımız gelsin, TCG Anadolu gemimizi gezsin, dolaşsın. Sadece biz gururlanmayalım. Millet olarak, milletçe de TCG Anadolu'yla gururlanma imkanını halkımıza verelim. Sizleri tekrar sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Teşekkürler Sayın Cumhurbaşkanım. Sayın Cumhurbaşkanım, yüksek müsaadelerinizle bugünün anısına ve önemine anı objeleri takdimimiz olacaktır. İlk anı objemizin takdimi için Turkon Holding Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Nevzat Kalkavan'ı davet ediyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz Sayın Kalkavan. Bir diğer ana objemizin takdim edilmesi için Savunma Sanayi Başkanımız Sayın Profesör Doktor İsmail Demir'i davet ediyoruz. Sayın Kalkavan, çok teşekkürler. Sayın Demir, teşekkür ediyoruz ve efendim TCG Anadolu Komutanı'na hizmete giriş belgesi ve komutan filandırası Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan tarafından verilecektir. Huzurlarına kabulü arz olunur.
TCG Anadolu Komutanı Deniz Kurmay Albay Erhan Akbayrak.
İçin deniz, kara, havamız. Türküz, kahramanlıkta asla yoktur eşimiz. Hür ufuklar yaratır düşmanı yenişimiz. Denizlere hükmeden cihana hakim olur. Ay yıldızlı sularda zaferdir güneşimiz. Deniz kuvvetlerimiz, şanlı zafer yuvamız, Atatürk'le doludur deniz, kara, havamız. Şahlan artık ey deniz, şanlı dostlar geliyor. Ummanlara hükmeden Barbaroslar geliyor. Baş koymuşuz uğruna biz bu coşkun suların, ruhumuza dalgasız ölçüler dar geliyor. Biz denizci gençleriz, göğsümüz şeref dolu, Atatürk'ü izleyen yol, Deniz Harp Okulu. Bu ölümsüz sulara her adanmış can bizim, her savaşın bahtını zafer yazan kan bizim. Türküz, Leventoğluyuz, vira demir, şan bizim. Kalyonlara yön veren kutlu rüzgar geliyor. Biz denizci gençleriz, göğsümüz şeref dolu. Atatürk'ü izleyen yol, Deniz Harp Okulu. Biz cihana ün salan şanlı kahramanlarız. Yıldırıma, tayfuna korkusuz el sallarız. Barış için açılmış ak çiçekli dallarız. Ay yıldızlı sularda yurda bahar geliyor. Biz denizci gençleriz, göğsümüz şeref dolu. Atatürk'ü izleyen yol, Deniz Harp Okulu. Kahramanlık andıdır Bahriye'nin gür sesi, donanmamız suların şimşek saçan pençesi. Bu çelikten adımlar bir zaferin müjdesi, tarihlere şan veren Barbaroslar geliyor. Biz denizci gençleriz, göğsümüz şeref dolu. Atatürk'ü izleyen yol, Deniz Harp Okulu. Deniz ufkundan bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros donanmayla belki seferden geliyor.
TCG Anadolu'ya komutan flandırası toka edilecektir.
Ve efendim şimdi de Sayın Cumhurbaşkanımızın yeni MİLGEM fırkateynleri saç kesimi töreni için saç kesim platformuna teşrifleri arz olunur. Kendilerine Sayın Milli Savunma Bakanımız ve Sayın Savunma Sanayi Başkanımız eşlik edeceklerdir. Değerli konuklarımız, ekrandan takip edebileceksiniz saç kesilme törenini. Lütfen sizi yerlerinize davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen. Sayın konuklarımız, lütfen saç kesim törenini koltuklarımızdan, yerlerimizden izleyelim. Ekranlardan görebileceksiniz. Buyurunuz efendim.
Sayın Cumhurbaşkanımız yeni MİLGEM fırkateynleri için saç kesimini gerçekleştiriyor efendim. Hayırlı uğurlu olsun. Sayın Cumhurbaşkanımıza teşekkürlerimizi arz ediyoruz.